Baba, niye hastaneye gelmedin baba? Ha? Çok bekledim. Niye gelmedin baba? Gelir dediler. Ama gelmedin. Kim koydu seni buraya? Hı? Hem sen nasıl müsaade ettin buna? Burada hep böcekler yiyecek seni baba. Tıpkı yıllardır benim ruhumu kemirdikleri gibi. Aynı böcekler şimdi de seni kemirecekler. Ya sen gel. Ya da ben yanına yatayım ha baba. Olmaz mı? Bir sarılsak geçer baba. Madem öyle ben geleyim ha baba. Geleyim mi? Ben geleyim. Ben geleyim. Dur sen. Bir yanına yatayım. Ha baba. Dur şimdi. Böcek.
Birader ne yapıyorsun?
Böcek. Babam burada. Yanına yatacağım.
Allah Allah. Tövbe tövbe.
Abi.
Asla bırakma.
Abi.
Bırakma.
Abi dur. Abi, abim dur. Abi ne yapıyorsun? Abi ne olur dur. Dur abi.
Necati!
Abi dur, dur, dur.
Necati! Necati! Necati!
Dur, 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 tamam.
Necati! Necati sakin ol. Sakin ol. Necati!
Abicim bak bana. Bak bana, bak bana, bak ben buradayım. Buradayım ben, tamam mı? Ne olur, ne olur. Ne olur sakin ol.
Yanına yatacağım. Yanına yatacağım.
Abicim yatamazsın. Sen yatamazsın. Bizim öldü. Öldü babamız.
Babam öldü.
Öldü abicim. Öldü.
Benim yüzümden mi öldü?
Hayır. Senin yüzünden olur mu hiç?
Benim yüzümden.
Hayır, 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 hayır. Senin yüzünden ölmedi.
Benim yüzümden öldü.
Senin yüzünden ölmedi. Abi, abi ne olur abi yapma abi. Abi ne olur yapma abi.
Necati. Necati. Ya Necati bana bak.
Yapma.
Bana bak sakin. Necati. Tamam. Necati bana bak. Bana bak. Sakin ol. Bunların suçlusu sendesin. Tamam. Senin bir suçun yok. Anladın mı beni? Yapma bunu kendine.
Ben lanetliyim değil mi Sivas'ta? Ben lanetliyim.
Yok öyle bir şey. Kardeşin ne kadar üzülür. Görüyor musun? Üzmeyelim onu değil mi? Sen bize lazımsın Necati. Biz seni seviyoruz. Duydun beni?
Ben sadece biraz sevgi istedim. Ben sadece biraz sevgi istedim. Kendini boşa harcamış olur insan. İstediğine erip de sevinç duymazsa. Yıkılan hayat seninki olsun daha iyi. Yıktığın şeyle kazandığın kuşkulu bir mutluluksa. Seninki olsun daha iyi. Öyle değil mi Sivas'ta?
Öyle Necati. Öyle. Çok güzel söyledin. Hadi gidelim. Hadi kalk. Kalk hadi.
Telefon çalıyor.
Tamam, tamam dur. Yolda açarsın. Haydi.
Tamam. Tamam Celal Bey, söylüyorum. Sağ ol.
Ne olmuş?
Bulmuşlar. Aziz Bey'in mezarına gitmiş zavallı. Geliyorlarmış.
Gelsinler tabii. Mahur'un çilesi bir türlü bitmedi. Of.
Gel.
Hilal Hanım geldiler.
Mehmet İnce dosyası için değil mi?
Evet Sayın Savcım.
Tamam, al içeri.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun, ayakta kalmayın. Ne içersiniz?
Ben bir şey almayacağım, teşekkürler.
Bölge başkanlığıyla konuştum ben. Mehmet İnce dosyasını yürütüyorum uzunca bir süredir. Resmi belgelerde öldüğü yazıyor. Ama bazıları onun hala yaşadığını düşünüyor.
Mehmet İnce öldü Sayın Savcım.
Öyle mi? Siz tanır mıydınız?
Maalesef bu dosya Türkiye Cumhuriyeti kanunlarıyla gizlilik kapsamına alındığı için size bu konu hakkında bilgi veremem.
Bir işte kanunsuzluk varsa er ya da geç ortaya çıkar.
Ben kanunsuzluk var demedim Sayın Savcım. Gizlilik var dedim. İkisi farklı şeyler.
Ben bu ikisinin arasındaki farkı gayet iyi biliyorum Hilal Hanım. Bu Mehmet İnce meselesiyle ilgili her şeyi yakında öğreneceğim ben. Gerekirse mahkeme kararı çıkarabileceğimi de biliyor olmalısınız.
Kurum olarak bağımsız yargının her türlü kararına saygı duyarız. Tabii gizli kalması kaydıyla. Elbette adalete yardımcı olmak isteriz ancak siz de gayet iyi bilirsiniz ki bu dosyadaki bazı bilgiler açığa çıkarsa birçok kişinin hayatı tehlikeye girer.
Vay be. Demek ki bu kadar önemli bir adam. Birçok kişiye ucu dokunduğuna göre bu Maraşlı denen adam. Ona da dokunuyor mu ucu?
O dosya da gizli bir dosya. Üzgünüm ama konuşamam. Başka sorunuz var mı?
Yok. Mahkemede ifade verirken görüşürüz.
Dediğim gibi Türk adaletine yardımcı olmaktan ancak gurur duyarım. İyi günler.
İyi günler.